Birebirliği birkaç dakika içinde anlayabileceğiniz bir soru var burada. Şimdi f fonksiyonu A'dan B'ye bir fonksiyon. Yani A kümesindekileri alıp B kümesine götürüyor. A kümesinde neler var? bir, iki, üç ve dört elemanları var. B kümesinde ne var? Ee, A, B, C, D ve E var. Şimdi birebir şuydu. Buradan herhangi iki eleman bir tanesiyle eşleşmesin. Yani bir ile iki tutup aynı elemana gitmesin demek oluyor. Asıl önemi nedir? Tersinde. Yani şöyle düşünelim. bir ikiye gitti, şu şuraya gitsin, şu şuraya, rastgele bir fonksiyon yazdığım zaman iki tane A'ya giden var. E tersini alırsak tersinde A hem bire hem ikiye gitmiş olur. E bu da fonksiyon kuralına uymaz. Yani birebirliğin asıl önemi buradan geliyor. Peki kaç tane e, birebir fonksiyon tanımlayabiliriz bu iki küme arasında? A'dan B'ye. Mesela biri biz kaç farklı yere götürebiliriz karşı tarafta? beş farklı yere. Yani ben de A'ya götürdüm. O zaman beş çarpı diye başlarız. Birazcık e, olasılık bilgisi lazım ama. Şimdi ikiye geldik. ikiyi kaç farklı yere götürebiliriz? Artık dört farklı yere götürebileceğiz. Çünkü artık A'ya götürürsem birebirlik sağlanmayacak. Onu da e, ne yapalım? C'ye götürelim. dört farklı yere gitti. iki. üçü de artık üç farklı yere götüreceğim. Onu da B'ye götüreyim. üç. dördü de artık D veya E'ye götüreceğim. Onu da D'ye götürdüm. Yani iki farklı yere götürmüş oldum. Yani yüz yirmi tane e, birebir fonksiyon tanımlayabiliriz.